Merhaba arkadaşlar, ben Ozan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Clash Royale oynuyoruz. Ee, sonunda on dört seviye olabildim ve ilk şampiyon olarak güçlü madenci çıktı. Şu anda artışta olduğu için on dört seviye ve Cellat Kasırga destesinde goblinler yerine güçlü madenci koydum. Şu anda güçlü madenci ile beraber kupa maçları gireceğiz. İlk maça geçelim. Rakibi de hemen buldu zaten. Artık en azından kule anlamında bir seviye farkı kalmamış oldu ve galiba logbaitçi. Tomruğu aslında direkt atmamam gerekiyordu ama şöyle bir bakalım. Şu anda buz ruhun hasarı bile önemli çünkü sürekli prensesle vurmaya çalışacak. Güçlü madenci attı. Tamam, şu şekilde bir cellat atalım. Goblinler olsaydı şu an işimize yarardı. Hemen fıçıyla ana kule aktivasyonu gerçekleştireceğim. Tamam, onu yine güçlü madenciyle tutalım. Tabii ki bizimki daha avantajlı buz ruhu sayesinde. Bakalım felaket kulesi var mı? Umarım güçlü madencisini binası yerine almıştır. Benim için daha iyi olur. Hemen onu ters tarafa çekeceğim. Bence daha mantıklı. Orada daha iyi çalışacaktır. Valkür'ü de attı ama binicimiz bayağı bir vurdu. Evet, rakip ağlıyor şu an. E, fıçıyı attı. Hemen şöyle. O çok vurmasın. Çünkü Logbait'e karşı oynadığımda her hasar önemli benim için. Elinde prensesi yok, o yüzden bir tık rahatım şu anda. Dikkat etmeme gerek yok. Ama tabii ki köprüden hamlelere devam ediyor. Klasik bir Logbait'çi. Aynen. Bravo. Hemen binici atalım. Galiba binası yok. Ha, varmış. Önemli değil, yanlış attı. Binicimiz orada bayağı bir hasar çıkartacak. Ben olsam korumalar atardım ama galiba tek yapabildiği köprüden kart atmak. Şu anda buz ruhunu döndürsem iyi olur. Ama güçlü madenci atmak istemiyorum çünkü ters tarafa çekerse o zaman atabilirim. Tomruk biraz gereksiz gibiydi ya. Şöyle ortaya doğru güçlü madenci atacağım. Aynen, tam olarak bu yüzden ortaya doğru attım. Ee, o cellat zaten çok rahat bir şekilde Dart Goblin'i öldürür. Öldürdü de zaten. Şu anda prenses atabilir diye bir cellat attım. Fıçı atmayı tercih etti. Prenses de attı. Onu öldürmem lazım.
Şu an bir buz ruhu atalım. Güçlü madenciyi elimden çıkarmak istemiyorum. Onda da var. Aynen ortaya doğru attım. Şöyle bir tomruk. Hemen roketle maçı bitirelim. Evet, maçı kazandık. Rakip hala ağlamaya devam ediyor. Diğer maça da geçelim. Evet, az önce Kanser Blok Beyçi'yi yendikten sonra karşımızda e, garip isimli bir arkadaş var. Agresif bir başlangıç oldu. Tomruk da atalım, garanti olsun. Çok fazla hasar yemeyelim. Umarım kraliçeli deste değildir. Çünkü top bayağı bir sıkıntı çıkartıyor. Gerçi alev topu tuzağıysa yine sıkıntı çıkar. Şu anda meta değil galiba. Eğer metaysa da bilmiyorum. Tamam, onları roketleyelim, garanti olsun. Evet, tahminimden çok daha fazla hasar yedim. Şu anda iksir zararına geçmemek için Mega Minyon'un bir kez vurmasına izin vereceğim. Domuzcuklara karşı hem Valkür hem Cellat var, o yüzden üç silahşörü de varmış. Tamam, bir cellat atalım. Domuzcuklar atarsa Valkür atacağım. Evet, attı. Şu an oraya bir de tomruk, çünkü bayağı bir hasar yedik. Ee, onlara da ne yapacağım bilmiyorum. Evet, maça bayağı kötü başladık. Hemen yetenek elimde şu an. Serseriler atarsa. Serserileri güzel attı. Çevirmek için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum şu anda. Yine onların hasar vermesine izin verelim. Şu binası var mı diye öğreneceğim. Eğer binası da varsa onun vurması lazım. Bunun için üç iksir attıktan sonra bir atak geliyor. Muhtemelen. Hemen ortadan bir cellat. O cehennemi de şöyle çekelim. Buz ruhuna gerek yoktu. Biraz panik yaptım. Oraya bir roket atacağım. Tekli silahşörün olduğu yere de aynası da var. Evet, bunu tahmin etmiştim aslında ama şu an domuzcuklar yersek bayağı bir sıkıntı. Tamam, orayı bir Valkür toparlar.
Hemen elinde cehennemi yokken diyecektim. Bir roket. Eyvah. Ana kuleyi açalım. Hemen atak yapamasın diye ben atak yapıyorum. dokuz iksir attı. Eğer binici ikinci vuruş yapabilirse çok güzel. İyi oyundu. Bu rakip bizi biraz daha zorladı. İlk rakibe kıyasla. Ama yine de kazanabildik. Videodaki son maça da geçelim. Son rakibi de buldu. Kobu. Ee, agresif bir başlangıç. Çok agresif bir başlangıç. Galiba depremle iki nokta altıyı oynuyor. Maç başından bayağı bir hasar yedik. Euro dediğim destesi bu arada çok büyük sıkıntı. Çetesi de var. Tamam, şu an bir sakin oynayalım. Arkadan savunma için bir cellat atacağım. Alev ruhu hasarını yedik, kötü oldu. Ve rakip biraz anti gibi. Hasar veremedik daha kulesine. İyi yanından bakalım, ana kulemizi açtık. Artık ne kadar iyiyse. Tamam, oraya bir tomruk sallayalım. Zaten fıçı yerine binici almış. Elektro büyücüsü de var. Şöyle bir atağa kalkacağım çünkü artık hasar vermemiz lazım. Felaket kulesi yetişirse eğer zaten kaybettik. Sadece bir vuruş atabildi. Bir cellat atalım. Eğer o hiç vurmazsa çok güzel. İyi. Şu anda binici atarsam felaket kulesi atacak, o yüzden gerek yok. Tam tersten bir güçlü madenci atacağım. Onun için bir tomruk ve hızlı bir valkür.
Onu da hemen ana kuleye çekelim. Rakibe hiçbir şekilde vuramıyorum. Roket atmam lazım. Umarım roket attığıma pişman olmam. Şu an binici yiyebiliriz. Biniciden daha kötüsünü yedik. Valkür binici. İyi oyundu. Hemen bir atak daha yapıyorum. Şu an maçı buradan çeviremem muhtemelen ama yine de umudumuzu kaybetmeyelim. Şu anda baskıyı elden bırakmamam lazım. Onu hızlıca terse çekersem belki... Valkür'ü de var. Orada ve döndü. Şu anda biraz hasar verebildik. Ondan hiç hasar yememeliyiz. Alev ruhunun dahi vurmaması lazım. Şu an hemen binici atıyorum ki felaket kulesi atıp saldıramasın. Elektro da attı orada. Elektroyu Valkür öldürür. Güzel bir iksir karına geçtiğim için bir roket atacağım. Evet, bunu tahmin etmiştim. Hayır. İşte bu. Orada o vurmamalıydı. Şu an alev topunu döndürdüğü anda bitiyor. O yüzden tek yapacağım şey roket atmak. Elimden geleni yaptım ama maçı kaybettik. Olsun, önemli değil. E, güzel maçlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.